Çok kıymetli basın mensuplarımız, partimizin değerli yönetici ve üyeleri, bugün burada e, milletvekili aday adaylığı için müracaatını yapan Doktor Şükrü Levent Başyiğit'in açıklaması üzerine toplandık. Bu toplantılarımız partimizde bugünlerde çok sık ve çok büyük katılımlarla oluyor. Bundan büyük gurur duyuyoruz, bundan büyük mutluluk duyuyoruz. Bu da partimizin iktidara adım adım geldiğinin net bir göstergesidir. Toplantımızın amacı olması sebebiyle ben sözlerimi çok uzatmıyorum. Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum.
Sayın İl Başkanım, Sayın Merkez İlçe Başkanım, Sayın İl ve İlçe Yönetim Kurulu üyelerimiz, İyi Parti'nin saygıdeğer üyeleri, kıymetli misafirlerimiz, basınımızın temsilcileri, hepinizi saygıyla selamlıyorum. İyi Parti Isparta Milletvekilliği aday adaylığı toplantımıza hepiniz hoş geldiniz. Bilmeyenler için kısa bir özgeçmişimi sunmak istiyorum. Isparta Senirkent bin dokuz yüz elli altı doğumluyum. İlk orta lise tahsilimi Senirkent'te, üniversite tahsilimi Erzurum Atatürk Üniversitesi Tıp Fakültesi'nde, kulak burun boğaz ihtisasımı da İstanbul Haseki Hastanesi'nde gerçekleştirdim. Askerliğimi bin dokuz yüz doksan yılında Isparta Askeri Hastanesi'nde tabip asteğmen olarak yaptım. bin dokuz yüz doksan bir yılından itibaren Isparta Devlet Hastanesi'nde kulak burun boğaz hekim olarak çalıştım. elli yedinci Hükümet döneminde bin dokuz yüz doksan dokuz iki bin iki yılları arasında başhekimlik görevinde bulundum. otuz dokuz yıllık hekimliğimin otuz üç yılı Isparta'da geçti. Emekli oldum. Halen işitme cihazı satış merkezlerim çalışmaktadır. İlçem Senirkent'in Isparta merkezdeki Senirkent Yükseliş Eğitim ve Kültür Dayanışma Vakfı'nın iki dönem başkanlığını yaptım. İlimin futbol takımı olan Isparta Spor'un iki bin iki bin iki yılları arasında yönetim kurulu üyeliğinde bulundum. iki bin on sekiz milletvekili seçimlerinde İyi Parti'mizden Isparta milletvekili adayı olarak çalışmalarda bulundum. Kayak ve doğa yürüyüşü yapmayı severim. İçki, sigara ve kötü alışkanlıklarım bulunmamaktadır. Evli ve dört çocuk babasıyım.
Kıymetli misafirlerim, ülkemizin Güneydoğu bölgesinde kırk gün önce bir deprem meydana geldi. elli bine yakın insanımızı kaybettik. Hakka yürüyenlere rahmet, yaralılara şifa diliyorum. Biliyorsunuz bu depremde İskenderun Devlet Hastanesi de yıkıldı. Hizmeti veremez oldu. İyi Parti Genel Merkezi Balıkesir Milletvekili Turhan Çömez önderliğinde depremin onuncu gününden itibaren tam teşekküllü bir sahra hastanesi kurdu ve sağlık hizmeti vermeye başladı. Ben de bu sahra hastanesinde on beş gün sağlık hizmetine yardımcı oldum ve geçen pazar günü Isparta'ya döndüm. İki gündür aynı bölgede yaşanan sel felaketinde kaybettiğimiz on yedi insanımıza da rahmet dilerim. Yarın on sekiz Mart Çanakkale şehitlerini anma ve Çanakkale Deniz Zaferi'nin yüz sekizinci yılı. Dönmeyi düşünmeyen, hepsi şehit olan elli yedinci Alay'a ve Seyit Onbaşı'ya selam olsun. Büyük Türk Milliyetçisi Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün kurduğu Türkiye Cumhuriyeti Devleti tekrar kuruluş ayarlarına dönmelidir. Sadakatin öne çıktığı günümüzde liyakatın her alanda egemen olması sağlanmalıdır. Türk milleti tarafından bağımsızlığı tartışılan, kişiye göre dağıtıldığı inancı hakim olan hukuk ve adalet, herkese eşit mesafede ve adil olmalı, kitaba göre karar verilmeli, yargı kararları vicdanları yaralamamalıdır. Devletin başı, Cumhurbaşkanı başta olmak üzere ülkeyi yönetenler ve muhalefet konuşmalarında, açıklamalarında bölücü, ayrıştırıcı, ötekileştirici, kindar, zehirli, nefret dili değil, birleştirici, sevgi, hoşgörü ve nezaket dilini hakim kılmalıdırlar. Toplumun kendilerini örnek aldığını unutmamalıdırlar. Ülkemizin yeraltı ve yerüstü kaynakları yeterli olup iyi yöneticilerle halkımızın Avrupa halkları standardında rahat, geleceğinden emin yaşaması sağlanabilir. Yeter ki adil bölüşelim ve Yunus Emre'nin bölünürsek yok oluruz, bölüşürsek tok oluruz düsturunu hayat felsefemiz yapalım. Devleti idare edenler Osman Gazi'ye söylediği şu sözleri hiç aklından çıkarmamalıdır. Ey oğul, insanı yaşat ki devlet yaşasın. Anayasada garanti altına alınan insan hak ve özgürlüklerini kimsenin izine tabi olmaksızın ve lütuf gibi görülmeksizin yaşanır işler olmalıdır. Gençlerimiz ülkemizde umutsuzluk içerisinde olup geleceklerini başka ülkelerde arama peşine düşmektedirler.
Gençlerimizi bu düşüncelere iten sebepler hızla ortadan kaldırılmalı, onlara çağdaşları gibi yaşam, yaşanır bir Türkiye tesis edilmelidir. Eğitimde fırsat eşitliği sağlanmalı, hiçbir çocuk yatağa aç girmemelidir. Kadın cinayetleri durdurulmalıdır. Kadın haklarını koruyan altı bin iki yüz seksen dört sayılı mevcut yasayı bırakın örselemek, üzerinde tartışma açmak, dünya ülkelerinin önderliğimizde İstanbul'da imzaladığı İstanbul Sözleşmesi'ne geri dönülmelidir. Doktorlarımız başta olmak üzere her meslekten yetişmiş beyinlerimiz bu ülkede tutunamayıp hızla ülkemizi terk etmektedirler. Beyin göçümüze neden olan sebepler tespit edilip ortadan kaldırılmalı, hızla geri dönüş için gereken adımlar atılmalıdır. Coğrafyanın zorunlu kıldığı komşularımızla bırakın kavgalı olmak, dostluğu egemen kılmalı, Yüce Atatürk'ün yurtta sulh, cihanda sulh sözleri rehber edinilmelidir. seksen beş milyon olan Türkiye'mize on milyon Suriyeli, Afgan, Somalili ve ülke sığınmacılarının sağlıklı hiçbir projeksiyon yapmadan girmelerine izin verilmiştir. Ülkemiz her türlü sığınmacının cennet olarak gördüğü bir ülke durumundadır. Sınırlarımız tabiri caizse yol geçen hanına dönmüştür. Bu durum ileride telafisi mümkün olmayan demografik değişimlere neden olabilecektir ve bu bir beka meselesidir. Şimdiden Hatay, Gaziantep, Mersin, Adana, Osmaniye, Kilis ve Şanlıurfa gibi şehirlerimizde bu tehlike ciddi seviyede görülmektedir. Suriyeli sığınmacılar başta olmak üzere bütün sığınmacılar kanunlara uygun bir şekilde insan haklarına riayet edilerek iki yıl içerisinde ülkelerine gönderilmeli, onların kendi vatanlarında onurluca yaşamaları sağlanmalıdır. Isparta'nın kronikleşmiş, çözüm bekleyen çeşitli sorunlarını paydaşları ile tartışıp çözümü için mücadele edeceğim. Dile getirdiğim olumsuzlukları ortadan kaldırmak, belirlenen hedeflere ulaşmak için Genel Başkanımız Sayın Meral Akşener hanımefendinin önderliğinde İyi Parti ülkeyi yönetmeye hazırdır. Millet İyi Parti'yi çağırmaktadır. Ben de İyi Parti'nin bir neferi olarak Isparta'da on dört Mayıs seçimlerinde partime katkı vermek için milletvekili aday adaylığımı açıklıyorum. Mayıs şahsım Isparta ve Türkiye için hayırlara vesile olsun. Yüce Allah yar ve yardımcımız olsun. Ne mutlu Türk'üm diyene.
Hayırlı uğurlu olsun inşallah. Bu güzel konuşma için de çok teşekkür ediyorum Sayın Başkanımıza. Hayırlı uğurlu olsun.
Katıldığınız ben de çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. İnşallah güneş doğacak bu ülkeye, iyi günler göreceğiz.
İnşallah. İnşallah.